Senin için söylenen şu Murat. Diyorlar ki birileri işte bazı gazetenin Ankara temsilcisi falan böyle bir çoluk çocuk.
Evet. Evet.
Diyorlar ki işte Murat Bardakçı'nın da dediği gibi Mustafa Kemal'i Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Anadolu'ya yollayan Vahdettin, Sultan Vahdettin'dir diyor.
Ha işte. Şey,
Oysa ben senin bütün kitaplarını, bütün yazılarını okumuş ve bütün programlarını hemen hemen eksiksiz dinlemiş biri olarak senin böyle bir cümlen olduğunu duymadım.
onu okuduk. Duymadım.
Şimdi
Şah Baba senin o dönemde büyük bir cesaretle yazdığın bir kitaptır. Yani Şah
ya Şah Baba'yı 28 Şubat'ta çıkarttım ben.
20 Şubat'ta Mersin'e çıkarttın, evet.
28 Şubat günleriydi, hayır. Ve reklamı koyamadık biz.
20 Şubat 96 idi galiba. Sen kitabı 98'de mi çıkarttın?
Mesela Hürriyet'te dizi olacaktı. Müşfik Bey rahmetli öyle bir okumuş ki ses tonuyla şeyler gazete Ertuğrul şey yapamayız biz bunu dedi. Gazete taşlanır dedi.
Neyse işte.
Şimdi hikaye şu.
Sonuç olarak anlat bakalım, bir dinleyelim senden.
Şimdi Tunç Soyer'in o malum konuşmasından sonra ki nutuktan alınmıştır. Evet, fakat tekrar söyleyeyim, yani Yunanistan'ın böyle şirretlik ettiği günlerde yıllarca Yunan işgali altında kalmış, hatta devlet kurulmuş, bir uydu devlet kurulmuş bir şehrin belediye reisinin Yunanistan'ın ismini geçirmesi lazımdı bence, olmaz. Çünkü orada devlet kurdu Yunanlar. Sadece işgal değildi İzmir. Şimdi efendim <clears throat> ben bir dakika müsaade et, müsaade et.
Şey, İzmir dedik. Hayır alacak tabii, doğru.
Evet. Tunç Soyer'in konuşmasından sonra ne bir satır yazı yazdım, ne bir yerde konuştum herhangi bir televizyonda. Fakat birdenbire bu sosyal medya denilen çöplükte, artık çöplük demekten başka çarem yok, İsmim dolaşmaya başladı.
Maalesef.
Şunu dedi, bunu dedi. Sanki yeni söylemişim gibi. Efendim, Şah Baba'ya atıf yapılıyor. Ben Şah Baba'yı bundan 25 sene önce yayınladım. Çeyrek asır. Ve muhafazakarı, laiki, sağcısı, solcusu Şah Baba'dan misal gösterenler. Hatta bugün neyse ona gelirim.
Bugün ben de Şah Baba'dan alıntı yaptım.
Hayır, başka bir şey var. Bugün Cumhuriyet'te bir yazı çıktı. Saray söyletiyormuş bana o sözleri. Ben Şah Baba'yı yazdığım vakit ne külliye vardı, ne saray vardı, ne AK Parti vardı. 25 seneden bahsediyorum. Cumhuriyet Gazetesi herhalde çeyrek asır geriden takip ediyor yazdıklarımı. Bravo yani. O yazıyı cesareti varsa bugün Cumhuriyet'te saray söyletiyor Murat Bardakçı'yı bu yazıyı diyorlar.
Ya sen onları falan bırak.
Hayır, niye bırakayım Fatih? Benim üstüme cesareti varsa o yazıyı kimin yazdığını sen ne tahmin edersin?
Tabii canım.
Çıksın karşıma. Belgeleriyle ama öyle kanaatleriyle, yorumlarıyla değil. Çıksın karşıma, belgeleri de göstereyim. Okuyabiliyorsa eğer eski Türkçeyi konuşsun. Yoksa böyle sahte isimle veya isimsiz bugün yaptıkları gibi atmak kolaydır. Bir, internette günlerdir Mehmet Barlas'ın bir program, Mehmet Barlas'la yaptığımız bir programda konuk olarak katılmıştım. Oradaki konuşmam yayınlanıyor. O konuşma 5 sene öncedir. Bir, ikincisi Konuşmanın yarısını kesmişler. Hani bir Papa hikayesi vardı. Papa New York'a gitmiş. Gazeteciler karşılamışlar. Genel evi ziyaret edecek misiniz demiş herifim. Terbiyesizin biri. Papa da şaşırmış. New York'ta genel evim var demiş. Ertesi gün Amerikan gazetelerinde Papa New York'a iner inmez kerhaneyi sordu diye yazmışlar.
Evet.
Onun gibi ya kardeşim devamı var. Diyorlar ki Mustafa Kemal'i Vahdettin gönderdi. Ya devamında şunu söylüyorum konuşmanın. Milli mücadeleyi başlatan değil, formalite icabı o şey imzalanmıştır. Yani gönderme kararını ismadır. Devlet operasyonudur diyorum. Kardeşim bu devlet operasyonu olması 19 Mayıs'ın devletin gücünü ve büyüklüğünü gösterir. Mağlup bir devlet. Her şeye gitmiş hemen hemen elinden. Toplantılar yapılıyor ve müfettişler gönderiliyor.
Murat net sorayım o zaman. Dur şimdi net sorayım ben sana.
Vahdettin göndermedi.
Vahdettin Kurtuluş Savaşı'nı başlatsın diye mi gönderdi?
Hayır efendim, Vahdettin müfettiş olarak gönderdi.
Hayır efendim. Müfettiş olarak gönderdi.
Bütün o konuşmalarda bunu söylüyorum. Ve defalarca yazdım. Hatta bir iki sene önce en son yazdım. Bu Vahdettin gönderdi aptallığını, saçmalığını bana mal etmeyin dedim. Ben böyle bir şey söylemedim. Bunu sağcısı da, solcusu da, muhafazakarı da, Atatürkçüsü de, demokratı da, bilmem nesi de hepsi bu şekilde anlıyor kardeşim. Ahlaksızlık etmeyin. Konuşmayı bir kere kesmeyin söylediğimi.
Kesmeyin.
Yarısı var, yarısı yok. Şaraba yaklaşma hikayesi gibi.
Aynen öyle.
Namaza yaklaşma hikayesi.
Namaza yaklaşmadı.
Arkada anlatıyor musunuzun?
Değil mi?
Vahdettin'le ilgisi yoktur diye.
Var ya Bektaş hikayesi,
Efendim bir başka konuşma.
şaraba, namaza yaklaşmayın
Sarhoşken
Bir dakika müsaade
dedi.
yakla ona şey siyah
ederseniz.
Sarhoşken lafını çıkartıyor, namaza
Bir dakika, bir
şabbaktan
yaklaşma diyor.
dakika müsaade.
korkarak çekerler.
Hiç dağıtmayalım şimdi. Şey yapmışken efendim bir başka konuşmamdan bahsediliyor. Benim adıma bir sözler. Vahdettin'in hatıraları bende. Fakat koruma kanunu dolayısıyla yayınlayamıyorum.
Nuvar yayınlayamam.
Yayınlarsam ortalık birbirine girer demişim. Ben böyle bir halt etmedim. O konuşma bizim tarihin arka odasında Erhan'la konuşuyorduk. Hatta hatıraları getirdim. Ne koruma kanunundan bahsettim. 5815 mi 14 bir şeydir.
Galiba.
Ne ortalık birbirine girer dedim. Dedim ki bunları yayınlamayı düşünmüyorum. Hukuki mesele var dedim.
Aileyle ilgili mesele var.
Aileyle ilgili yani hukuki mesele yani mutlaka koruma kanunu mudur?
Aileyle ilgili.
Atatürk'e saldırmak istiyorsanız o edepsizliği yapacaksanız beni niye alet ediyorsunuz? Öyle bir şey demedim ki ben. Ama bu çöplük olduğu için dolaşıp duruyor. Efendim kısaca söyleyeyim. 10 Kasım, 19 Mayıs'ta bütün mesele nereden çıkar bu tartışmanın sebebi biliyor musunuz? Falih Rıfkı'nın uydurduğu bir konudur maalesef. Çok büyük kalemdir. Fakat pusulasız vapur, dümeni bozuk, efendim dalgalarda boğuşa boğuşa gidiyor. Bunu Falih Rıfkı uydurdu. Böyle bir mit ortaya atarsanız tepki böyle olur. Antitezi bunun. Ama Vahdettin göndermemiştir. Bu devlet operasyonudur. Cumhuriyet Gazetesi o çıkarttığım kitabı iyi okusun. Bana desteksiz çamur atmadan önce.
Bütün belgeleri yayınladım.
Senin dediğin şu, ben bütün kitaptan okuyan bir olarak ben şöyle anlıyorum.
Hayır, bütün belgeleri yayınladım Fatih.
Vahdettin zaten özellikle Şahbaba'da senin de hep vurguladığın gibi, yazdığın gibi Vahdettin işgali İngilizlere iyi geçinerek sona erdirebileceğini, İngilizlerle dostluk ederek bunu sona erdirebileceğini düşünüyor ve bunu açık açık söylüyor.
Tabii söylüyor zaten. Söylüyor zaten.
Ve zaten Vahdettin'de bir İngiliz hayranlığı, bir İngiliz dostluğu var. Senin kitabından tanımam Vahdettin'i.
Hayranlık değil de korkuyor bir de.
Ve belki de korkuyor.
Efendim İstiklal Harbi'nde bütün korku İstanbul.
Atatürk ise Mustafa Kemal ve devletin bir kanadı ise diyorlar ki kardeşim biz bir kurtuluş mücadelesi vermeliyiz.
Evet.
Ve devletin o kanadı işlerinden bu işi yapabilecek en iyi ismin
Kurtuluş mücadelesi tam diyemeyiz. Bir şey yapmalıyız diyorlar.
bir şey yapmak lazım.
Arada fark var. Nüansı kaçırmayalım. Bir şey yapmamız lazım diyorlar. Ve Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir, Mustafa Kemal Paşa bunlar gönderilir. Elini kolunu sallayarak bir adam gidip de ben geldim hadi size organizasyon yapalım diyemez. Bir resmi tayin lazım. Sultan Vahdettin imzalamıştır. Ve
Ama Sultan Vahdettin'e de imza atıyorlar bu görevle yolluyoruz diye.
efendim şeyin altında, tayin kararnamesinin altında Damat Ferit Paşa, Şakir Paşa ve Sultan Vahdettin imzası var. Ama bu Vahdettin bu kararnameyi, iradeyi daha doğrusu, git memleketi kurtar diye yapmıyor. Bunu Mustafa Kemal de söylemiyor, kendisi de söylemiyor. Bir şey yapmaya çalışıyorlar. Vahdettin bir prosedürü yerine getirmiştir son imza sahibi olarak. Şimdi Vahdettin'in imzaladığı iradeyle gitmesi başka bir şeydir. Ama Vahdettin'in git paşa memleketi kurtar, efendim İstiklal bir mücadele başlat, düşmanı kov demesi başka bir şeydir.
Böyle bir lafı yok.
Böyle bir şey yok. Ben bunu anlatamıyorum kimseye. Çünkü efendim niçin böyle anlaşılmıyor? Tarih maalesef Türkiye'de hesaplaşma vasıtası oldu. Tamamen böyle politize olduğumuz ve birbirimizin artık gözünü oyduğumuz için tarihi de kullanıyoruz bu işte. Yani böyle bir şey yok ve benim adımı niye karıştırıyorsun kardeşim? Hiç öyle bir şey yazmadım. Söylediğim sözün yarısını alıyorsun, yarısını atıyorsun. Yazdığım yazıdan hiç bahsetmiyorsun. Bu saçmalıkları bana mal etmeyin diye yazmışım. Arkasından 5 sene önceki konuşmamı kesip biçip koyuyorsun. Efendim bir de benim adıma şeyler yapıyor. İşte Türkler bir soysuz millet güruhtur, sürüdür bilmem ne. Şah Baba'da yazıyor diyorlar. Kaç kere yazdım. Böyle bir şey yok Şah Baba'da. Vahdettin'in böyle bir demeci de yok. Vahdettin nedir? Ben size çok kısa söyleyeyim. Maalesef çok yanlış zamanda tahta geçmiş ve aciz bir hükümdardır. Çok hataları vardır. Çok hataları vardır.
Kalkıp bir idam fermanı çıkartması. Bunlar çok büyük hatalardır. Fakat İngiliz baskısıyla çıkartılmıştır. Şey de söylerdi onu Bennett'te. İngilizler aldı o fetvayı derlerdi. Bütün korkusu İstanbul'un elden gitmesi. Osmanlı'da bu korku vardır.
Yunanistan'a verilmesi şey.
İstanbul gitmesi, Yunanlı'yı getiririz diyor şey. Efendim <clears throat> çok büyük hataları vardır. Yapmıştır evet. Ama bana göre hain midir? Değildir.